Kardeşlerim Almanya'da olan, Belçika'da olan ve Hatay'da olan eniştem Eser'e sevgi dolu kucaklar gönderiyorum kendisine. Hepsini çok çok seviyorum.
Al topu oğlum senin için Gökhan. Yiyeceğim seni.
Evet, Gökhan Zan'ın da görüşleri bu yöndeydi.
Şampiyonluk yarınlara kaldı. Hadi. Şampiyonluk yarınlara kaldı.
Arıyorum. Rastgele. Hayır.
Ara ara. Rastgele bir numara.
Evet, sarı kırmızılı futbolcular şampiyonluğu doyasıya kutlamaya devam ediyor. Müthiş görüntüler var. Takım